Değerli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ederken sektörün başarı elde etmiş öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler Antalya Kemer'deyiz. Turizm ve taşımacılık alanında hizmet veren Umut Bey'in yanındayız. Umut Bey'den çok önemli kendi işletmesiyle alakalı bilgiler alacağız. Lakin öncelikle bir Umut Bey'i tanıyalım. Umut Bey, nasılsınız?
Sağ olun, iyi misiniz? Nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkürler. Umut Bey, kısaca sizlere biraz tanıyabilir miyiz?
Çorum'un Osmancık ilçesinde doğdum. Çorumluyum yani Osmancık. 24 yaşındayım.
Peki Umut Bey, kaç seneden beri bu sektörde hizmet veriyoruz?
Yani hemen hemen 2 senedir falan bu sektördeyiz. Yani 2-3 senedir, bir senedir profesyonel olarak hani şirketimiz ve taşıma transfer olarak, TÜRSAB olarak hani şey olarak hizmet veriyoruz.
Peki nereden geldi aklınıza bu taşımacılık ve turizm alanına girmek?
Turizmde ya hani taşıma olarak şöyle baktığımızda en önemli kavram zaten hani taşımadır. Çünkü turistlerin geldiğinde hani otellerine gitme ihtiyacını karşılıyoruz ve bu bayağı hani en önemli sektör diyebilirim size. Hani bu tek havalanı şey otel olarak da değil. Nasıl söylesem mağazalara götürüyoruz onları. Ondan sonra alışveriş merkezlerine veya turlara. Onun dışında
Peki 2 sene önce nereden geldi aklınıza bu sektöre girmek isteme?
yani şöyle söyleyeyim, daha önce birçok meslek yaptım burada. Hani baktığım zaman kazancı da güzel, ondan sonra yapması zevkli ve zaten buraya ilk geldiğim zamanlar hani çalıştığım sektörde bu şekilde hani ilk bu şekilde atandım. Hani operasyon, evet ilgim vardı.
İlginiz vardı.
Hani ailem de buna destek verince yani biz normalde Çorum'da da bu mesleği yapıyorduk hani.
Aa, çok iyi.
Evet, o işte o yüzden.
Peki Umut Bey, tam olarak taşımacılık derken az önce biraz saydık ama tam anlamıyla aslında anlamış değiliz. Biraz daha işin içeriğine girelim isterim. Yani burada tam olarak ne gibi hizmetler veriyoruz taşımacılık alanında?
Müşterilerimiz bize ulaştıktan sonra hani ne şekilde bir araç istediklerini veya nereye gitmek istediklerini hani bunları belirtiyorlar tabii ki. İşte bunların çalışması yapılıyor.
Araçlarımız, kaç tane aracımız var bünyenizde çalışan ve araçlarımız ne?
Bünyemizde çalışan 6-7 tane şu an aracımız var mevcut. Bu tabii ki yazın kiralanabiliyor, çok fazla olabiliyor. Hani 10-15 tane kadar kiralayabiliyoruz. Vito araçlarımız var. Bunlar 1 ve 6 kişi alabiliyor, kapasitesi var. Onun dışında transportör aracımız var ve Sprinter ve Crafter. Bunlar tabii ki evet, evet tabii ki hani misafirin fazlalığına ve gideceği yerlere göre değişebiliyor.
Tercihe göre misafirimiz.
Hani bir ekip olursa, fazla kişi grup olursa tabii 16-20 kişilik olursa Sprinter olabilir.
Peki az önce turlara da aynı zamanda biz aracı oluyoruz demiştiniz. Yani sizlere öncesinden biz böyle bir tura katılacağız ve tura bizi götürür müsünüz gibilerinden mi söylüyorlar? Alım ve bırakma, alıp da bırakma ve tekrar geri alma gibi mi oluyor tam olarak?
Yani şöyle isterlerse hani bunu kendileri ayarlayıp bize de söyleyebiliyorlar veya bunları biz planını da yapabiliyoruz. Hani tabii ki evet, hani buradan neresi olursa olsun Kapadokya örnek veriyorum Pamukkale, Fethiye, hani Kaş, Kalkan, yani bu tarz yerlere hani neresi Türkiye'nin her yerine gidebilecek şekilde ayarlayabiliyoruz.
Turu da ayarlıyoruz. Taşımacılığın yanı sıra o zaman tur hizmetlerimiz de olabiliyor.
Evet tabii ki. Hani zaten hani genelde kışın yaz sezonu bittiği için hani çok fazla turist olmuyor. Kışın Çin müşterilerimiz oluyor ve haftalık turlar olarak onları hani Kapadokya'dan alıyoruz. Hani bir haftalık turlar Antalya, Pamukkale, İzmir, İstanbul olarak en son olarak orada bırakıyoruz. Orada hani bitiyor.
Peki bünyenizde kaç kişi çalışıyor tam olarak?
Şu an 5 kişi. Ama bu tabii ki yazın yaz geldikçe hani araç kiraladıkça tabii ki çoğalabiliyor.
Araç kullanan. Çoğalabiliyor. Peki şu an ofisinizdeyiz. Yerimiz burada. Buraya ziyarete gelebilirler. Mevki olarak neredeyiz? Sosyal medyada ya da web sitemiz var mı? Sizlere tam olarak nasıl ulaşabilirlerse aslında bunları da söyleyelim, daha kolay ulaşabilsinler. Önce sosyal medya hesaplarımıza verelim isterseniz Umut Bey. Sonra da mevki olarak, lokasyon olarak Kemer'in neresindeyiz? Daha kolay bulabilsinler sizleri.
Kemer'in Aslanbucak mahallesindeyiz. Biz hani burada çok fazla turizm yani Kemer tarafı Kemer'e göre burada çok fazla turist yok. Fakat bizimki sosyal medya aracılığıyla çok fazla olduğu için hani internetten daha fazla müşteri sağladığımız için hani mevkimiz biraz ters düşüyor ama dediğim gibi internet sitesinden veya sosyal medya araçlarından bize ulaşabilirler.
Evet, buradan ulaşabilirler.
İnternet sitemiz denizyıldızıtransfer.site.
Web sitemiz şahane.
Evet web sitemiz veya Instagram'dan hani Deniz Yıldızı Transfer olarak da bizlere ulaşabilirler.
Şimdi bir tur şirketi olarak hem tur şirketi özür dilerim hem de taşımacılık alanında hizmet veren bir sektördesiniz. Peki tur alanında ne gibi faaliyet ve etkinliklerimiz oluyor? Hani misafirlerimizi ağırladığınızda.
Birçok etkinliğimiz var. Bunların bir tanesi mesela örnek veriyorum. Müşteri yani otele geliyor ve alışveriş mağazasına gitmek istiyor. Deri mağazasına gidiyoruz. Onun dışında oradan alışverişini yaptıktan sonra kuyum mağazalarına götürüyoruz. Sonra bunun dışında oradan tekrar alışveriş AVM'ye götürüyoruz. AVM'den sonra da kendi isteklerine göre otele getiriyoruz. Bunun dışında tekrar kanyona götürüyoruz. Kanyonlarımız var. Burada Göynük Kanyon ve Manavgat'ta olmak üzere. Onun dışında tekne turlarımız var. Sabah bırakıyoruz, akşam tekrar alıyoruz. Bunlar dışında tekrar şey var.
Olimpos, Adrasan taraflarına müşterilerimiz gitmek istiyor mesela. Oralara götürüyoruz ve buralarda götürdükten sonra geri dönüşte mesela lokantalara ve hani anlaşmalı olduğumuz yerler var ve buralarda yemek yedikten sonra tekrar geri getiriyoruz.
Peki neden sizleri tercih etsinler Umut Bey? Sizden neden hizmeti alsınlar? Sizin farkınız nedir?
Tabii ki ben birçok, yani şöyle söyleyeyim, 2-3 sene kadar hani bu işletmenin kendi hani bu işletmeyi yapacağım diye bu işletmenin içinde kendim olarak hani kendim isteyerek çalıştım. Hani bu işi öğrenmek ve çevre yapmak için. Hani birçok yerde gördüm ne yapılması gerektiğini, ne hani ne eksik, ne fazla, hani ne olması gerektiğini öğrendim. Bunu tabii ailemle de konuştum. Biz bir aile şirketiyiz zaten. Hani bunun tam olması gerektiği gibi hani ne olacaksa onu yapmamızı söyledim ve o şekilde yapıyoruz. Hani biz hep VIP hizmet olarak hani müşterimiz bir tık fazla olsun veya bir tık eksik olsun ama tam olsun. Müşterimiz hiçbir şekilde hani eksiksiz, kusursuz, hani evet tabii ki konforlu, hani hiçbir onların yani onların arzularını, evet, arzularını yerine getirerek hani şikayet olmadan bu şekilde bir hizmet sunmaktayız yani.
Hiçbir isteğine karşı gelmiyor. Peki son olarak şu anda bizleri izleyen çok değerli izleyicilerimize veda niyetine neler söylemek istersiniz? Sonra sizinle olan sohbetimi sonlandıracağım.
Tabii ki Kemer'e geldiklerinde bizleri aramaktan kaçınmasınlar. Bizleri arasınlar. Onlara her konuda yardımcı olabiliriz. Ne yapmaları gerektiğini, nereleri gezmeleri gerektiğini, nerelere gitmeleri veya hangi otelde kalmaları, hani her şekilde yardımcı olabiliriz. Tabii ki evet.
Çok teşekkürler Umut Bey. Memnun olduk. Bizleri burada güler yüzlü ve tüm misafirperverliğinizi ağırladığınız için. Tekrardan Şehirden Haberler programı olarak sizleri ağırlamaktan büyük keyif aldık. Artık röportajımın sonuna gelmiş bulunuyorum. Değerli izleyicilerimiz, Umut Bey'le işbirliği yapmak isterseniz Deniz Yıldızı Taşımacılık olarak ve tur hizmeti de verdiğinde buradan atlamamak gerek. İşbirliği yapmak isterseniz web sitemizden ya da sosyal medya hesabımız Instagram'dan bizlere çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Eksiksiz, konforlu, rahat bir hizmet almak istiyorsanız bizlere ulaşabilir. Bir çayımızı kahvemizi içip bizimle tanışabilirsiniz dedi Umut Bey. Siz kıymetli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye ve sektörün öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın efendim, hoşça kalın.